Merhaba sevgili izleyiciler, ben Öztuna Norman. Öğretmen adayları, genç öğretmen arkadaşlarım, kıymetli öğretmenlerim. Ee, yine bugün seninle beraberiz ve bugün mesleki seçimlerde öğrencilerimizi yönlendirirken dikkatli olmamız gerektiğiyle ilgili önce bir hatıramı anlatacağım. Sonra da günün mesajını veririz herhalde. Nasılsın Selin'cim?
İyiyim hocam, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol, koşturuyoruz. Bu meslek seçimleri çok önemli biliyorsun ve insanlar çok doğal olarak hep öğretmenlerine gidiyorlar, danışıyorlar, veliler geliyorlar. Orada yönlendirmeleri yaparken dikkatli olmak lazım. Bunu daha sonra sınava doğru da başka bir dille anlatacağım ama şimdi bu başımdan geçeni anlatayım. Ben tercih yapıyorum biliyorsun, üniversite hazırlık tercihleri yapıyorum. Bir sürü öğrencim geliyor, velimiz geliyor. O dönemlerde de çok da yoğun oluyoruz. Bundan yıllar önce e, yine bir tercih dönemindeyim. Bir öğrenci burada oturuyor, diğeri ayakta, işte son tercihi baktık, kontrol ediyoruz falan. Bir öğrencim kafasını içeri uzattı ve hocam bir şey soracağım dedi. Oğlum dedim, sıranı bekle ya, ben dedi çok basit bir şey soracağım dedi. Ya sor dedim, hadi ne soracaksın? Hani geniş bir soru değilmiş. Dedi ki ben dedi yeşillikler içinde çalışabileceğim bol paralı bir iş istiyorum. Ben de bir gün önce bir seminere gitmiştim. Orada <laughs> geleceğin meslekleriyle hep dalga geçerim ben, mesleklerin geleceği, geleceğin meslekleri diye. Orada Allah'ın bir sunumun içerisinde bir yerde at antrenörü. İşte at, at yetiştiriciliği, antrenörlüğü, oradan onun bir sürü dalları var. Ben de böyle söyler söylemez bir çağrışım yaptı bende. At antrenörü ol o zaman dedim. Teşekkür ederim de gitti çocuk. Neyse bu tercih dönemi falan bitti. Bana bir telefon geldi. Odamda oturuyorum. Burada cam, camlı bir alan var. Sekreterimi görüyorum. Oradan gelenleri görüyorum. Ee, böyle bir ofisim var. Bu bölümü sonra anlatacağım <laughs> sebebini, niye camı anlattım. Bana bir telefon geldi. Telefonu bir açtım. Hakim bir veli. Bu çocuğun velisi. Baba hakim. Anne profesör, hekim. Çocuk at antrenörlüğünü yazmış. Açtı bana telefonu, dedi ki siz de, sizin yüzünden çocuğumuz dedi at antrenörü oldu. Bir de kalın bir sesi var. Bu hakimlerin sesi niye kalın oluyor? Sonradan mı kalınlaşıyor yoksa hep <laughs> bunu da gülüyorum. Ya da kalın olanlara mı hakim yapıyorlar? Efendim ne antrenörlüğü dedim. Ne demek ne antrenörlüğü? Siz yazmışsınız. Neyi yazmışım efendim ya dedi. Çocuk dedi size sormuş, siz dedi söylemişsiniz. Efendim dedim arada derede bir yerde sordu. Ben de böyle bir bölüm var dedim. Gittim yazdığını bilmiyorum. Son kontrol yapmadım. Siz görmediniz mi? Görmedik efendim dedi. Çocuk yazmış abi antrenörlüğü. Neyse at antrenörü ya da at yetiştirici bilmiyorum onun detayını ama neyse. Ben tabii perişan oldum. Ben referansla çalışan birisiyim. Düşünsene yani bu kadar yüksek hedefleri olan ortanın da üzerinde halli bir çocuktu yani, çalışkanlık başka bir yerde olabilirdi yani. Sen git yaz, iş değil. Tabii çok üzüntü duydum. Yıllardır böyle düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bana o veliden kimse gelmiyor. Arayan yok, soran yok. Bir gün Bir baktım içeriye o anne ve baba geldi mi? Cam mekandan da görünce hemen telefona sarılıp dedim ki Burcu yok de. Yani dedim herhalde beni öldürecekler artık. Bir de ellerinde bir paket var. Bomba falan dedim bu. Bırakıp gidecek. Allah'ım ben onu diyene kadar hocam söyledim uygun olduğunuzu dedi. <laughs> Al dedim içeri. Tabii benim sesim mesim gitti. Geldiler karşıma oturdular. Hoş geldiniz dedim. Hoş bulduk dedi. Biz dedi teşekkür etmek için geldik dedi. Estağfurullah dedim. Anlamadım dedim. <laughs> Teşekkür deyince dedi ki biz dedi o zaman dedi size dedi biraz dedi çıkışmıştık ama dedi çocuğumuz çok mutlu dedi. İşte birçok at var, onlarla ilgileniyor. Kendisini bu konuda çok geliştirdi. Yurt dışına gidiyor, geliyor. Dünya çapında yapılan özel turnuvalara işte at sahiplerinden davet edenler oldu. Yatlarda geziyor. Yani işte bir atın bir milyon lira olduğu bir yerde o kişinin herhalde evi de elli bin liralık değildir yani. İşte oradaki barbekü partilerine gidiyor. İletişimi de güçlü bir çocuk çünkü. İnanılmaz mutlu, çok keyifli, dünyayı geziyor. Biz teşekküre geldik dedi. Oh dedim. O ortadaki çünkü paketi bırakıp gitselerdi kesin açma bomba diyecektim yani. Baklavaymış efendim. Ee, ben tabii çok mutlu oldum ama e, her yılın sonunda tercih dönemi geldiğinde velilerime bunu anlatıyorum. Diyorum ki bakın sakin olun. Yani hayat başarısı başka bir şeydir. Bunu daha sonra meslek seçimleri bölümünde anlatacağım. Tabii dönemin başında bunu anlatmayın çocuklara. Yani at antrenörü var deyip o zaman çocuklar şunu yapıyorlar. Aa öyle mi ya, güzel meslekmiş, çalışmıyor o zaman diyor. O zaman kıyamet kopabilir. Bunu senenin sonunda yapabilirsiniz. Ama ben benim şansım yaver gitti. Ama çocukları yönlendirirken çok dikkatli olmak lazım. Çünkü onlar bir tane cümleyi alıp cımbızla içinden bir kelimeyle geçip ortalığı yakıp yıkıp geçebilirler. Adı üstünde delikanlılar, genç kızlar. O yüzden bunlara dikkatli etmek lazım, dikkatli olmak lazım. Çocukları mesleki seçimlerde yönlendirirken dikkatli olalım efendim. Bu benimki hoş bir örnekti. Hepsi böyle olmayabilir. Hoşça kalın.